Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu 10 saat, 10 farklı eğitim ister misiniz? Hem de ücretsiz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. 10 saat eğitim, 10 farklı eğitmen, 10 farklı konu ve tamamı ücretsiz. Muhtemelen bunun altında bir Çapanoğlu vardır diyorsunuz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hakikaten tüm söylediklerim doğru. Hatırlarsanız Şubat ayında tarihin en kötü afet olayı gerçekleşti ve o dönem hepimiz karınca kararınca elimizden gelince yardımlar yapmaya çalıştık. Ben o dönem LinkedIn'de bir anonsta bulundum. Instagram'da bir anonsta bulundum. Kim ki dedim 500.000 TL üzeri bağış yapar kurumsal firmalardan onlara ücretsiz eğitim vereceğim dedim. Ve 6 firma kimi 500 bin, kimi 1 milyon, hatta daha fazla 2 milyon da bağışlayan oldu. Ben de arkadaşlar bu sayede yaklaşık 4,5-5 milyonluk bir bağışa vesile olmuş oldum. Aynı şekilde o dönemde eğitmen dostum sevgili Ümit Ünker, TED Eğitim'in kurucusu ve sahibi dedi ki 10 eğitmen, 10 farklı eğitim yapalım. Depremdeki, özellikle deprem bölgesi tüm Türkiye kim olursa olsun yaralarımızı birlikte saralım ve gönülden ücretsiz bir eğitim yapalım dedi. Ve arkadaşlar 100'den fazla eğitmen başvurdu. Ben de bunun parçası olmak istiyorum. Ben de bu eğitime katkıda bulunmak istiyorum dedi. Uzunca bir analizden sonra arkadaşlar 10 tane eğitmene düşürdük bu sayıyı ve 10 farklı eğitim vereceğiz. Ve arkadaşlar tamamen ücretsiz. Biliyorsunuz her ücretsiz eğitimin sonunda bir ücretli eğitim anonsu falan yapılır. Hayır, bunda öyle bir şey de yok arkadaşlar. Tamamen gönülden, tamamen kalbinin derinliklerinden gelen 10 gönüllü eğitmenle sizlere ücretsiz eğitim vereceğiz. Konu başlıklarını sayayım arkadaşlar. İletişimi yönet, hayatı yönet. Her gün yeniden doğmak, geri bildirim almak ve vermek, İçindeki girişimciyi keşfet, değişim yönetimi, fark et, rahat et, Enneagram atölyesini keşfet. Kendini tanı, dünyayı keşfet. En etkili mülakat stratejileri, al o işi ve son olarak da iradenin gücü. Arkadaşlar 18 Mayıs'ta başlayacak. Her hafta Perşembe günü 20.30 ile 22.30 arası. 2 saat 2 farklı eğitmenden 18 Mayıs, 25 Mayıs, 1 Haziran, 8 Haziran ve 15 Haziran'da 10 saat 10 farklı eğitim ve 18 Haziran'da da mezuniyeti olacak. Birbirinden değerli, birbirinden özel konularla her bir konuya hakim eğitmenler sayesinde 10 saat eğitim alacaksınız. Gayet samimi niyetle başlayan projeyi arkadaşlar çok ilgi gördü. Sağ olsun Türk Ticaret Net'te sponsor oldu. Projeyi çok daha büyüttü. Hedefimiz 10.000 kişiye ücretsiz eğitim vermek arkadaşlar. Şu ana kadar 1500-2000 kişilik başvuru oldu. Daha yeni yeni duyuruyoruz. Dolayısıyla ben de sizden duyuruyorum. Tekrar söylüyorum. Ücretsiz eğitimden sonra ücretli eğitim anonsu yok. Hiçbir şey yok. Arkasında gizli saklı ajanda yok arkadaşlar. Tamamen deprem sonrası gönüllülük esaslı çıkan bir proje. Harika eğitmenler var. Her bir eğitim hayatınıza gerçekten çok ciddi değer katacak ve tabii ki o eğitmenlerden biri de ben Ziya Şakir Yılmaz. İçinizdeki girişimciyi keşfet eğitimiyle sizlerle beraber olacağım. Umuyorum bu müjdemi beğendiniz. Umuyorum hoşunuza gitti. Yapacağınız tek bir şey var. Aşağıda paylaştığım linke girin. Oradan başvuru yapın arkadaşlar. İlerleyen günlerde de size Yaptığınız başvuruya istinaden arkadaşlar e-mail gelecek. Dediğim gibi 18 Mayıs'ta başlayacak. Eğer 15-16 Mayıs'a kadar hiç cevap almadıysanız o zaman yeniden oradan iletişime geçin ama her başvurana mutlaka geri dönüş yapılacak. 10 harika eğitmen, 10 farklı konu, 10 saat ücretsiz eğitim hepinize hayırlı olsun. Kendiniz, sevdikleriniz, hepiniz başvurabilir ve bunun parçası olabilirsiniz. Amacımız en az 10.000 kişiye böylesine bir iyilik yapmak. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve bugünün müjdesinin hoşunuza gittiği, hemen başvuracağınız, bunun parçası olacağınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Kalbi güzel, gönlü güzel, yaptığı şeylerin özü güzel insanları çok ama çok takdir ediyorum.